Yılanların kraliçesi ölmeden önce dedi ki, insanoğlu, sen sakın sevme beni. Sen sakın sevme beni. Tarsus'ta mitolojik bir öykü vardır. Herkes duymuştur. Tahmin ediyorum. Orada bir kraliçe yaşar. Yılanların kraliçesi. Şahmeran. Farsça bir kelimedir. Yılanların kraliçesi anlamına gelir. Rivayet odur ki Cemşap ve arkadaşları Tarsus bölgesinde, bugünkü Tarsus bölgesinde gezerlerken bir mağaraya denk gelirler. Karanlık bir mağara. Merakla mağaranın içerisine girerler. Zifiri karanlık mağarada tabandan yukarıya doğru küçük bir delikten bir ışık hüzmesi görürler. Cemşap merakla küçük deliğe doğru ilerler, aşağı doğru bakar, lakin bir şey göremez. Küçük deliği biraz genişletir, biraz daha genişletir ve birden kendini mağaranın altındaki başka bir mağarada bulur. Arkadaşları korkarak mağaradan uzaklaşır. Zifiri karanlıktan aşağı düşen Cemşap, ağaçların, böceklerin, kelebeklerin olduğu cennet gibi bir mekanda bulur kendini. Tam nereye geldiğini sorgularken çevresini yılanlar sarar. Yılanlar Cemşap'ı alır, kraliçelerin huzuruna getirir.
Cemşab kraliçeyi gördüğü anda aklı başından gider. Son derece güzel bir kadındır Şahmeran. Yarısı yılan, yarısı kadın. Bir süre Cemşab'ı güzeller güzeli Şahmeran ve yardımcıları, bütün yılanlar bu cennet gibi mekanda misafir ederler. Bir süre sonra Cemşab Şahmeran'a aşık olur. Aklı başından gitmiştir. Şahmeran da Cemşab'a karşı kayıtsız değildir. İkisi de birbirine aşık olur. Aradan günler günler geçer. Yalnız bir gün Cemşab Şahmeran'a der ki, özür dilerim ama ben ailemi çok özledim. Onları görmek istiyorum. Annemi çok özledim der özellikle. Şahmeran, sana izin veremem. Bu mümkün değil der. Buradan gidemezsin. Gidersen sırlarımızı ifşa edersin der. Cemşab yalvarır, yakarır. Onun bütün bu yalvarış ve yakarışlarına Şahmeran çok üzülür. Peki der. Seni kıramayacağım, git ama bana bir konuda söz ver der. Burada gördüklerini, bildiklerini, bu bölgeyi gözünü seveyim, kimseye söyleme. Bunun için bana söz ver der. Cemşab annesini ve ailesini o kadar özlemiştir ki o an için yapacak başka bir şey yoktur ve söz verir. Bununla birlikte mağarayı terk eder. Annesine kavuşur Cemşab. Çok mutludur. Yalnız bir gün bölgedeki hükümdar hastalanır. Yanında çok ukala bir vezir vardır. Her masalda bir kötü vardır ya, bu masalın da kötüsü işte bu vezirdir. Der ki efendim, bu bölgede bir yılan yaşar. Bu yılan bütün Tarsus bölgesindeki yılanların kraliçesidir. Eti son derece şifalıdır. Bu sizi mutlaka iyileştirecektir der.
Ölüm döşeğindeki padişah bu yılanın mutlaka bulunmasını ister. Çevreye haber say- e, salınır. Bütün insanlar teker teker sorgulanır. Cemşab bu konuda bilgisi olmadığını, böyle bir yılanla hiç karşılaşmadığını, yerini bilmediğini söyler. O kadar yoğun baskılar yapılır ki, o kadar çok tehditler, ailesi üzerinde özellikle baskılar artar ki Cemşab'ın aklını başından alan, tutkuyla aşık olduğu Şahmeran'ın yerini söylemek zorunda kalır. Askerlerle beraber Şahmeran'ın bulunduğu bölgeye giderler. Şahmeran'ı alıp hükümdarın huzuruna getirirler. Şahmeran kurban edilmeden önce der ki, hükümdarım, etim sizi iyileştirecektir. Yalnız kuyruk bölümündeki su da çok şifalıdır. Siz etimi yiyin. Kuyruğumdan yapılacak olan suyu da vezire içirin der. Çok dramatik bir ortamda Şahmeran kurban edilir. Tarsus bölgesinde sonun başlangıcıdır. Et, Şahmeran eti padişahı iyileştirir. Lakin veziri öldürür. Kuyruğundan yapılan su şifa değildir. Vezir hayatını kaybeder. Rivayet odur ki, bütün bu olanlardan bitenlerden Tarsus bölgesinde yaşayan yılanlar bir haberdir. Ve derler ki, eğer bir gün Tarsus bölgesinde yaşayan yılanlar kraliçelerinin öldürüldüğünü öğrenirlerse bütün Tarsus'u yılanlar basacaktır. Ben masalların yalancısıyım. Böyle bir şeyin olma ihtimali var mı? Bilmiyorum. Olmama ihtimali var mı? Bunu da bilmiyorum. Yorum size ait. Bizim güzel bir sözümüz vardır her zaman. Masallara inanma, masalsız da kalma.